Emre Kıvılcım kimdir, nereli ve kaç yaşında, boyu, evli mi, oynadığı diziler? Daha önceki yazılarımızda çeşitli meslek gruplarından binlerce kişinin biyografisini ve bazı oyuncuların yaşamlarını burada sizlerle paylaşmıştık. Bu yazımızda ise kısaca Emre Kıvılcım'dan söz edeceğiz. Emre Kıvılcım kimdir? 2 Eylül 1988 tarihinde Malatya'da dünyaya gelen Emre Kıvılcım, oyunculuk çalışmalarını Artı İstanbul Menajerlik bünyesinde sürdürmektedir. Emre Kıvılcım'ın asıl mesleği kimya mühendisliğidir. Bölümünden 2012 senesinde mezun olan Emre Kıvılcım, daha sonra iş güvenliği uzmanı olarak bir dönem çalışmıştır. Bu zaman zarfından ayrıca oyunculuk üzerine eğitimler almıştır. İlk oyunculuk deneyimini Zeytinyağlı Yiyemem Aman adlı dizide Elif karakteriyle yaşayan Emre Kıvılcım, sonrasında 2018 senesinde Fox TV ekranlarında yayınlanan Adı Zehra adlı dizide görev almıştır. Başarılı oyuncu ardından Kim Daha Mutlu adlı sinema filminde oynamıştır. Emre Kıvılcım sonrasında Mendirman Celaleddin adlı dizide oynamıştır. Başarılı oyuncu Emre Kıvılcım 1,82 metre boyundadır ve 80 kilodur. Instagram hesabından da aktif olarak paylaşımlarda bulunan Emre Kıvılcım, oyunculuk çalışmalarına da devam etmektedir. Başarılı oyuncu Emre Kıvılcım hakkında merak edilen aslen nereli, annesi babası kardeşleri kimdir, ne iş yapıyor gibi soruların yanıtlarını en kısa sürede sizlerle paylaşacağız.